Evet sevgili Vatan Yolu takipçileri, şu an Sirbistan çıkış noktasındayız. Batrovci gümrük sahasındayız. Pasaport kontrolleri sırasında gümrük memurları araç kontrol yapılacağını söyledi. Aracımız burada. Büyük ihtimalle X-ray'e sokacaklar. Bundan emin değiliz. Bagaj kontrol yapılacağını söylediler. Yani 10 dakikadır bekliyoruz bakalım. Tabii sezon dışı olduğundan dolayı, yoğunluk olmadığından dolayı sanırım arama yapacaklar. Yani dediğimiz gibi yani aramalar olabiliyor. O yüzden yani gidip gelirken yani neler götürdüklerimize dikkat edelim arkadaşlar. Yani biz burada 10 dakikadır bekliyoruz şu an ama yani yanımıza henüz bir gelen gümrük memuru olmadı. Yani şu an beklemekteyiz. İlerleyen saatlerde diyelim artık yani burada işimiz noktalanınca sizlere tekrardan bir video göndereceğiz.